Merhabalar, Gülizar'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltılık krep tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle gerekli malzemelerimiz: iki bardak sütümüz var, bir bardak unumuz var, bir adet yumurtamız, bir tatlı kaşığı da tuzumuz var, bir tatlı kaşığı toz şekerimiz var. Şimdi bunları çırpalım. Kesinlikle kahvaltı krepsiz olmaz diyorum. Bu tarif çok güzel arkadaşlar. Çocuk, özellikle çocuklar krep tarifini ay, çocuklar krepleri çok seviyorlar. Ben de o yüzden yapmaya çalışıyorum. Krepimizin hamuru hazır. Kıvamı böyle. Şimdi tavamıza yağ dökerek başlayabiliriz. Kreplerimizi bir kepçe yardımıyla dökmeye başlıyoruz. İsteğe göre tarif malzemelerinizi çoğaltabilirsiniz. Mesela ben iki bardak süt ve bir bardak un kullandım. Siz üç bardak süt ve iki bardak un kullanabilirsiniz isteğe göre. Çoğaltabilirsiniz kreplerinizi. Krepimizi çevirdik. Birinci krepimiz pişti. Şöyle göstereyim. Yumuşacık bir krep. Bu tarifi mutlaka deneyin. Evet, son krepimizin de sonuna geldik. Alalım onu da. Ben bu malzemelerden dört tane krep elde ettim. Dediğim gibi siz malzemelerinizi çoğaltabilirsiniz. Bunlar biraz sıcak. Alttakilerden göstereyim. Yumuşacık. Mutlaka deneyin. Şöyle. Şöyle göstereyim. Eğer videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdiden herkese afiyet olsun.